Panama şapkaları aslında Panama'dan gelmez. Panama şapkası denince aklınıza tropik Panama mı geliyor? Oysa bu ünlü şapkalar aslında Ekvador'un el yapımı harikalarıdır. Adı ne kadar yanıltıcı olsa da kökenleri Güney Amerika'nın en usta zanaatkarlarının ellerinde şekillenmiştir. Şapkanın gerçek hikayesi, Panama şapkaları Ekvador'un Montecristi ve Cuenca bölgelerinde üretilir. Yapımın Carludovica palmata adlı özel bir palmiye türünün ince lifleri kullanılır. Bu şapkalar hafif, nefes alabilir ve inanılmaz derecede esnektir. Öyle ki en kaliteli olanları bir yüzükten geçebilecek kadar ince dokunur ve suya koyduğunuzda bile batmaz. Peki o zaman neden Panama şapkası deniyor? İsmi nasıl yanlış yayıldı? on dokuzuncu yüzyılda bu şapkalar Panama üzerinden Amerika ve Avrupa'ya ihraç ediliyordu. Özellikle Panama Kanalı'nın inşası sırasında işçiler ve mühendisler sıcak ve nemli hava nedeniyle bu şapkaları tercih etti. Ancak şapkanın asıl popülerliği bin dokuz yüz altıda A B D Başkanı Theodore Roosevelt'in Panama Kanalı ziyareti sırasında bu şapkayı takmasıyla arttı. Fotoğrafları dünyaya yayıldığında herkes bu şapkaları Panama şapkası olarak anmaya başladı. Bugün hala en kaliteli Panama şapkaları Ekvador'da el yapımı olarak üretiliyor. UNESCO bu eşsiz dokuma sanatını somut olmayan kültürel miras olarak kabul etti. Eğer gerçekten kaliteli bir Panama şapkası almak istiyorsanız, Panama yerine Ekvador'a bakmanız gerektiğini unutmayın. Özetle, Panama şapkaları Panama'dan değil, Ekvador'dan gelir. Ama isim bir kez yanlış yayıldı ve öyle kaldı. İşte tarihin en büyük isim karmaşalarından biri. Konumuza Mark Twain'in şu ünlü sözünü ekleyebiliriz. Gerçek ayakkabılarını giymeden yalan dünyayı üç kez dolaşır.